Bence. Charm Coal'in videosundan da gördüğünüz gibi ve bazı yorumlar atıldı ve bazı yorumlar silindi bu konuşulan kişiler hakkında ve bana bunu yapan kişiler hakkında. Ve sizin bilmediğiniz çoğu şeyi ben bu videoda bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten o yorumları gördükten sonra hani olayı bu kadar çok, bu kadar çok yok etme çabasındalar ki. bu kadar çok hani unutulun gitsin, hani hepimizin hataları vardı.
Olay var ya chat.
Hepimiz şunu yaptık, bunu yaptık. Yani gerçekten size inanamıyorum ben ya. Siz bana neler çektirdiğinizin farkında değilsiniz hala, biliyor musunuz bunu? Ben bu arkadaşlara bunu anlatmakta çok sıkıntı çekiyorum ve o yüzden bu videoyu çekip yüzlerine bakarak bunu söylüyorum. Toplumsal olarak hepinizden bahsediyorum, tamam mı? Benim hayatımı siktiniz siz, tamam mı? Hayatımın ağzına sıçtınız. Sizin yüzünüzden 4 tane dersten kaldım bakın. 4-5 tane dersten kaldım. Okul hayatımı mahvettiniz, bu bir. İkincisi psikolojimi çok felaket bir şekilde bozdunuz. Üçüncüsü hayatımda yemediğim küfürlerin hepsini yedim be.
Baba siktir et, Audi'ye biniyorsun, ne anlatıyorsun ya?
Ulan anneme küfür etmeyen kimse kimse kalmadı Türkiye'de
Ya maymun kafalı öyle bir şey mi ya Çağatay?
Ha?
sizin yüzünüzden ya.
Bu da ayrı bir maymun ya.
Herkes küfür yedi. Babaanneme kadar.
He, adam Audi'ye biniyordu o zaman tüm dertleri gitti <laughs> adamın. O ne demek amına koyayım?
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Benim hayatımda bana bir seçenek verseler. 4 tane dersten kalacaksın.
He.
Ya da sana Audi vereceğiz.
Hayır ama genel olarak hayır, sadece
İkisinde dur dur. Seçim olarak sen alo.
he.
Türk var mı?
Kemal.
Alo.
Sen Audi alacaktın, niye almadın? Allah Allah ya Kemal. Niye almadım amına koyayım acaba?
O doğmamış çocuklarıma kadar herkes küfür yedi
Bro bana deseler ki 4 ders mi Audi mi? Audi der geçerim yani.
sizin yüzünüzden ya. Ama siz neyin farkında değilsiniz biliyor musunuz artık? Anlamadığınız bir şey var artık. İnsanlar artık çocuk değil. O kandırdığınız çocuklar artık büyüdü. Yıl artık 2016 değil,
Bizim Baran hala aynı amına koyayım.
2022
Niye yaptı filan diye geziyor ortalıkta.
yılındayız. Artık insanları aynı şekilde kandıramayacaksınız. Ve ben artık buna izin vermeyeceğim. Buna artık izin vermeyeceğim.
Yapmaz bu bir insana.
Benim hayatımı mahvettiniz, tamam mı?
Kim kanka?
Ama ben artık bu olayı böyle insanlar artık gerçeği gördükten sonra bu kadar kolay, bu kadar kolay silmenize izin vermeyeceğim. Özellikle bazılarınızdan bahsediyorum. Turgut Ekim o videoyu yükledikten sonra altına Turgut abi işte haklısın, Turgut abi şöylesin, Turgut abi Ender'in anasını satayım sen haklısın. Bunu diyen YouTuber arkadaşlarım. Turgut'un arkasından siz ettiğiniz küfürleri ne çabuk unuttunuz ya. Özellikle gereksiz o da. Özellikle Emrecan olaydan haberim yok diyor. Sadece ses kaydını yüklendiğinde öğrendim diyorsun.
Abo!
Ama Turgut Ekim o video attıktan sonra sen haklısın. O attığın yorumlar, ben hiçbir şeyi unutmadım. Ve senin de o insanların arkasından ettiğin küfürleri hatırlıyorum Emrecan. Özellikle İsmet'e gelelim. İsmet sen sadece izlenme kasmak için videona girip hile açan birisin. Sen böyle birisiydin.
Oğlum İsmet RG ile mi lan?
Eray.
Alo.
Videoyu durdursana kanka.
He.
Dur.
Ne yaptın sen şimdi?
Yayın odasındayız kendine.
Ne oluyor ya?
Ha.
Niye odasınız diyor.
Oğlum.
Kemal abi odayı bulamamış da. Ona gözükmüyor
Ha.
Ya.
herhalde.
Sadece
Nasıl gözükmüyor ya? Gözüküyor buraya Kemal'e.
Olay ne? Olay ne beyler?
Kanka İsmet RG hileymiş ya.
Hoş geldin Kemal abim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hile miymiş?
Ablam hoş geldin.
Abla olaysın.
Abla sus biliyorsun.
Devam ediyorum.
Ablası.
İnsanlar beni daha sen öyle egolu birisiydin resmen.
Ekran ver.
Senin ettiğin küfürleri de unutmadım İsmet.
Ekran veremiyorum.
Senin Turgut Ekim'e ettiğin küfürleri, senin insanlara ettiğin o küfürleri, senin o yaptıklarını unutmadık.
Maymun.
Yani hiçbiriniz melek değildiniz ya. Sizin yaptıklarınız benim yaptıklarımın yanında hiçbir şey kalıyor resmen be. Benimki tamamen bir komploydu. Ben hepinize yardım etmek istedim. Hepinizi serilerime aldım. Birlikte gelin, birlikte gelişelim diye. Siz ne yaptınız? Arkamdan kuyumu kazdınız şu şekilde. Yani sonra da beni içine attınız, ateşi yaktınız ve yaktınız
Oğlum ne olmuş ki, ben hiç ayıkamadım.
Baba sen eski olayları bilmiyor musun?
Kanka ben hakim değilim.
Eray özet geçsene.
Ben sonradan geldim ya sosyal medyaya Eray'ım.
Ha sen bilmezsin. Cik Cik TV falan ben vardık o zamanlarda. Ha.
Ne oldu abi Cik Cik TV?
Şimdi bu arkadaşın zamanında bir tane videosu çıktı işte yok Kur'an'ı küfür ediyor, Allah küfür ediyor falan diye. Tamam mı? 2010
Allah ne?
2014 müydü? 2010. Sen ne mal adamsın ya. Sen ne mal adamsın ya. Sen yaşının başını
Allah niye sövüyorsun?
Kanka.
adam mısın ya sen?
<laughs> Kanka pardon ciddiyeti anlamadım.
Sen he.
O
Ondan sonrasında bu adam da diyor ki ben bunu yapmadım diyor.
Ya bu adam 30 yaşında ya.
Bana komplo kurdular diyor. Diğerleri de bana destek çıkmak yerine biliyorlardı, kuyumu kazdılar diyor. Yanlış anlamadım değil mi chat?
Doğru.
Doğrusun bro.
Ha, şu zaman öyle bir şey yokmuş diyor.
yok muymuş öyle bir şey?
Şimdi işte bir tane arkadaş da YouTuber arkadaş da o da video çekmiş yeni işte yeni tekrardan konuşmuş. Bu olaylar tekrardan patlak verdi. Şimdi bu mevzular dönüyor. Olay bu. Anladın mı?
Tamam sağ ol özet için. Bak bak gel ne yazmış?
He, şimdi devamı bu. Bir de Ahmet Aga Minecraft'ta şey yapıyor.
Bak bak ne yazmış?
Video kesmeyi unutuyor, onu biliyor musun sen?
O ne?
Orospu çocuğu.
Bilmiyor musun sen onu?
Oğlum siz nasıl hakimsiniz bu kadar şey?
Diyorsun abi.
Video kesmeyi mi unutuyor?
Ahmet Aga Minecraft video. Ne yazdı çıkıyordu o ya?
Ya sal sal sal.
Dur oğlum onu da görüyorum ki abimiz hakim olsun. Bu maymun bilmez şimdi, dur.
Ama ses kaydını açma kanka.
Abi bize dönüşmedi ama hala.
O da
Allah Allah.
Abimiz de üstüne maymun diyor. Orası.
bir tık giriyor kanka.
<laughs> Kanka onu siktir et Kemal.
Bu ne kanka?
He bak bu.
Gerçekten çok çok sevinirim.
Bak videonun açıklamasını bir oku. Okudun mu? Bak açıklaması çok ayrı bir mevzu. Ahmet Aga da bu videoda video kesmeyi unutuyor. <laughs> İnsanlara yalan söylüyor diyorlar.
Allah Allah.
Böyle bir olay var. Devam ediyoruz işte.
beni oranın içerisinde. Ahmet sana gelmek bile istemiyorum. Yani zaten Instagram'da yaptığın yorumları görünce zaten şöyle oldum ben. Hani boş işler dostum, şu anda kendini çok fena bir alfa male sanıyorsun ya. Çok artık çok güçlüsün, kaslısın ya, çok artık şeysin ya.
O siktir.
Ama sen hala aynısın biliyor musun? Hala kafandaki gelişim yok.
Sen beni batırdın ama ne oldu? Sonra kendine ne oldu? Hani beni bu batıranlardan bahsediyorum. Şu anda nasıl bir hayatınız var acaba? Çok merak ediyorum. Çok mutlu musunuz acaba? Her gün yatağa kafanızı yastığınıza koyduğunuz zaman mutlu muydunuz acaba? Onu çok merak ediyorum. Siz var o videoyu attığınız zaman, Ender'i linçlediğiniz zaman gerçekten çok mutlu muydunuz? Ben o kuyuda kaldım. Ben o kuyuda 2 sene kaldım. Çok büyük acılar çektim. Ben tek başınaydım. Benim kimsem yoktu. Yani İsmet gelip ben yalnızım demiş. Sen ne yalnızdın be? Sen benim yaşadığım yalnızlığı yaşadın mı? Sen benim çektiklerimi çektin mi? Hani o kadar ben kendi hayatımı alacak duruma geldim ya. Gerçekten o kadar kötü durumlardaydım ben. Hani hayat artık yaşayacak isteğim yoktu.
Oğlum psikolojik olarak gerçekten kötü bir şey ama bak.
Çünkü ben bütün hayatımı YouTube'a vermiştim.
Vallahi billahi.
Ben insanlarla mutluydum. Video çekiyordum, gülüyordum. Minecraft oynuyordum, oyunlar oynuyordum, farklı içerikler çekiyordum, kendimi geliştirmeye çalışıyordum, ailemi mutlu ediyordum. Ve siz onların hepsini benden aldınız. Şimdi ben geri dönsem tekrardan aynı şey olur mu? Olmaz tabii ki. Çünkü siz her şeyi aldınız benden. Her şeyimi aldınız, her şeyimi. Bitirdiniz beni ya. Şimdi de gelmişsiniz, mağduru oynuyorsunuz. Yani ben bu duruma gerçekten çok gülüyorum ya. Mağdur oynamak ne ya? Ya siz gerçekten ciddi misiniz? Ya sizin ettiğiniz küfürler aklınızda mı peki? Sizin yaptıklarınız çok mu iyiydi? Sadece bu değil bak, sadece bundan bahsetmiyorum. Olayı böyle kufacık bir şey diye böyle süpürtmeye çalışıyorsunuz ya, ama artık yemezler. Artık dediğim gibi sene 2016 değil. Artık insanlar salak değil. Benim psikolojim bozuldu ya.
2016'ymış Kemal. 15'teymiş.
Ay Yıldız Team hesabımı hackledi sizin yüzünüzden. İnternetten DDoS yedim. İnternete bile giremiyordum. Her şeyim gitti ya. Okul hayatım gitti, internetim gitti, YouTube hayatım gitti. Her şeyimi batırdınız be. Ben resmen cehennemden çıkarttım kendimi ya.
Oha ben onu bilmiyordum. Ay Yıldız'a mı saldırdı? <laughs>
Hayatımın içine sıçtınız lan siz benim.
Ben vallahi bilmiyordum onu.
Şimdi de gelip ne diyorsunuz? O hiçbir şey değildi.
Vay amına koyayım.
Ender hiçbir şey yaşamadı. Gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum ya.
Norm Ender'e de andırıyor ha.
Adam gibi
Ya ne alaka Çağatay amına koyayım ya şu an.
Sen nereden nereye geldin ya Çağatay?
Sen nereden nereye giriyorsun amına koyayım ya?
Bro benziyor dedim işte ya.
çıkıp özür dilerim.
Uzatma geç hadi.
15 yaşında bu kadar bu çocuğa bu kadar <laughs> psikolojik baskı yapmam doğru değildi. Benim yaptığım şey şuydu. Ender'i alıp onun o olayını kullanıp abonelerini kendime çekip izlenmeleri de alıp keyfime baktım demeniz gerekiyor. Özür dilerim diyemiyor
Selamünaleyküm abi, olay mı var?
Aleykümselam.
Niyazi sen bir dur amına. Sen karışma Niyazi. Seni aşağı.
O ne? Çözsen çözsen bu olayı bir tek sen çözersin.
musunuz? Hala gelip kendinizi mağdur oynuyorsunuz ya.
Dur bakayım, dinleyelim.
Benim haberim yoktu. Benim şuydu, buydu. Tabii şimdi gerçekler ortaya çıkınca hepiniz tutuştunuz tabii. Ama insanlar artık görüyor gerçekleri. İnsanlar artık gerçekleri görüyor ve artık kolay değil bu kadar her şeyi unutturmak.
Ne ortaya çıktı?
Oğlum biraz önce anlattım ya.
Abi anlattık ya.
Biraz önce anlattım Kemal.
<chuckles>
Çocuk 6 dakikadır konuşuyor Kemal.
Bebeğim ben sana biraz önce anlattım bunu.
Kanka tamam da 6 dakikadır adam bize bir şey vermedi ki.
Tam bu 6 dakikadan önce hani Eray da bir 10 dakika bir şey anlattı ya.
Unuttu kanka adam ya.
Ben Kemal'e anlattım ama onu. Kemal şimdi hani dur bir anlatayım.
Hayır. Adam sadece
Hayır, şimdi ne oldu da bugün niye gerçek anlatılıyor diye ben.
Evet. Ha. Tekrardan işte uğraştırmışlar sanırım.
Charm Quill.
Bir tane dedim ya YouTuber arkadaş. Tekrardan video çekmiş. Öyle bir olay dönüyor. Yani o da araştırmış birazcık sanırım. Bu olay tekrardan patlak veriyor.
Durduk yere.
Ha şey mi abi güven YouTube'a dönmek istiyor.
Hayır. Discord üzerinden bir oylama açılıyor sanırım. O da hani Ender hakkında bir video çekelim diyor bu arkadaş hakkında. Ondan sonrasında o da olayın derinliklerine giriyor. Öyle bir olay var. Başka bir YouTuber arkadaş video çekmiş.
Anladım.
O.
Gördüğünüz gibi olaydan 6-7 yıl geçmiş. Hani insanlar hala saftirik mi oynuyor? Değil. Değiller artık. Hiç kimse saftirik değil. Arkadaşlar ben bunların kazanmasına izin verdim ve kazandılar. Elinden geleni yaptılar. Hayatımın içine sıçtılar resmen. Tabii ben dedim artık hayatıma devam edeyim falan ama hala yüzüne çıktınca o eski yaşadığım duygular, o eski yaşadığım o kalbimdeki sızıntı tekrardan geri döndü mesela. Çünkü o yorumları gördükten sonra ben gerçekten inanamadım ya. Gerçekten inanamadım. Hani bu kadar mağdura uğranılır mı ya? Bu kadar mağdura oynanılır mı? Bu kadar manipülasyon yaptırtmaya çalışılır mı bir insanlara karşı? Lütfen birazcık gerçekçi olun arkadaşlar.
Oynanılır mı?
Gözlerinizi açın.
Barcelona.
O zamanda bile hiçbirisi empati yapmadı ya. Biriniz kendinizi benim yerime koysaydı eğer görürdü benim yaşadıklarımı. Sadece birinizden bahsediyorum bakın. No. Herkes Ender'in anasına küfür etsin. Herkes Ender'e söylesin. Ender suçlu, Ender şunu yaptı, Ender bunu yaptı. Ender'i öldürdünüz. Ender kalmadı. Ender diye bir şey kalmadı. Ender bitti. Türkçe takıntılı oyuncu TTO diye bir şey mi kaldı? Kalmadı.
Baba bunu işte Baran'a söyleme. Baran ağlayacak şimdi ya.
Çünkü hayatımın içine sıçtılar.
Baran iyi misin abi?
Çok güzel bir plan yaptılar.
Abi ses kapatmış.
Mükemmel bir plan bu arada. Hani Ezel'in Kenan'ı öldürdüğü zamanki mükemmel
Eray videoyu durdur artık.
bir cinayet var ya. Resmen onu bana uyguladılar. Hani hayatımı öyle bir bitirdiler ki müthiş bir bitirişti gerçekten. Hani gidin sadece normal küfür yükleyin. Abi olayın içerisine Kur'an-ı Kerim'i özellikle Türkiye'deki insanların nasıl bu kadar böyle şeyle yani nasıl bu kadar reaksiyon vereceğini düşünmediniz mi? Hani Türkiye'de özellikle arkadaşlar dini şeylere, ülke yani işte ne diyeyim ülkenin polisine, ülkenin bayrağına falan edilen hakaretsizliklere karşı insanların nasıl yani böyle bir şeyi alıp Ender'i batırmak diye yükleyip hayatını nasıl bitirebileceğini hiç düşünmediniz mi? Ya bu çocuğun hiç akrabaları yok mu? Hiç tanıdığı yok mu? Bunu hiç düşünmediniz mi gerçekten ya? Neler yaşadım ben sizin yüzünüzden ya? Soy ismi Taş ile biten herkes küfür yedi, küfür. Ve hepsinin sebebi bendim.
Posta suratıma tükürük geldi ana.
Sadece ben vardım. Siz 2 hafta sonra unuttunuz bunları. 2 hafta sonra benim bütün hayatım boyunca çektim ben bunları ya. Bütün hayatım boyunca. Bunları unutmamanız için çekiyorum bu videoyu. Bunları görmeniz için.
Ve eğer Charmquell, bakın her şey Yukurp denen arkadaşımla başladı. Kendisi çekti videoyu, ondan sonra Charmquell'e kadar taşındı her şey. Charmquell eğer o videoyu çekmeseydi, eğer o videoyu paylaşmasaydı hiç kimse görmeyecekti gerçekleri. Hiç kimse, ben halen bakın sesim de gidiyor. Ben halen ezik, işte Kur'an'a küfür eden YouTuber olarak tanınacaktım. Arkadaşlar insanlar beni artık YouTube'a Ender Taş diye aratmıyordu biliyor musunuz zaman? Ne diye araştırıyorlar biliyor musunuz? Kur'an'a küfür eden YouTuber diye. Siz benim adımı Kur'an'a küfür
Oğlum bu da çok kötü lan
eden YouTuber yaptınız ya. Gerçekten inanamıyorum. Hayatımın içine sıçtınız. Şimdi de gelip böyle şeyler söylüyorsunuz. Ulan korkak Ahmet, sana sesleniyorum buradan. Eğer birazcık insanlığın varsa çıkıp konuşursun lan. Ama sende o yok işte. Sen korkaksın.
Altın çocuğa diye
Korkaksın. Hiçbir zaman konuşmayacaksın. Ben bunu biliyorum. Konuşacak sende o göt yok çünkü. Öyle bir insanlığın yok.
Usta, ben bu şakayı ben yapsaydım chat beni linçlerdi amına koyayım.
Yapamıyorsun bunu. Gerçek erkek gibi konuşsana, anlatsana ne olduğunu. Şu çok sevdiğin YouTuber'ları da bahset bakalım. Onları da Eskiden insanların arkadan arkadaşlar öyle
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Benim de hiçbir alakam yok.
YouTube ortamı vardı ki ben size anlatmak istiyorum şunu. Hepsi birbirinin arkasından birbirinin annesine söverdi. Bu arada şimdi sadece benim o Kur'an Kerim'i çekti ya, o muhabbetler dönüyordu yani.
Ama sen biraz...
O dini değerlere bu sevgili YouTuber'larımız da yani az yapmıyordu. Ben sadece size bu kadarını söyleyeyim. Yani sadece benmiş gibi gösterenler. Benim tabii ki elimde bir kanıt yok ama ben o çağrılardaydım. Ama ben gidip ses kaydı alacak kadar aciz bir şerefsiz değildim. Tamam mı?
Bak işte. Yeni bir olay daha.
Bunu paylaşmak istedim Sizinle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Ne oldu lan araba?
Araba bile patladı anasını satayım. Ne oluyorsa durun şunu ayarlayayım. Dediğim gibi şundan bahsetmek istiyorum öncelikle. Son kez videoyu bitirmeden önce kanala devam eder miyim bilmiyorum.
Ya Kemal.
Belki devam edebilirim ilerleyen zamanlarda.
Yakışıklı çocukmuş ama ha.
Ama Lütfen abone olun arkadaşlar.
Eray ne diyorsun?
Ve bu videoyu da herkese paylaşın.
Şaka şaka diye eklemesi.
Ulan maymunlar, biraz adam kendinizi yerine koyun lan. Ulan maymunlar size lan.
Kanka.
Bir durun lan, bir durun lan.
Kemal'e güldüm ben.
Bir şey diyeceğim.
Bir durun lan. Bir sakin olun lan. Vallahi bir sakin olun lan. Amına koyduklarım şakamatikler.
Paylaşmanızı istiyorum. Bu videoyu ne kadar TTO'yu kötü bilen bütün kim
Bu arada bu işte kendine müslenin parmağı da var bence.
varsa arkadaşlar bu videoyu ona paylaşın.
Ne parmağı var ya benim
Katılıyorum. Katılıyorum.
Ben kimsenin videosunu yüklemedim ya.
olun.
Bunu <laughs> Kemal sen yaptın değil mi lan, doğrusu?
Yok baba, ben niye böyle bir şey yapayım?
Takipte kalın ve ben videoları atmaya devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum.
Ama sizin hayatınızı kaydıracağım.
Sizlerin artık Artık söyleyebilecek bir şeyim yok. Ben artık içimdeki her şeyi döktüm sizlere.
Zor oğlum, adamın anlattıkları çok zor lan.
İleride
Gerçekten zor bu arada.
Yapmadığı şey üstüne böyle şeyler yaşadıysa 2 yıl ne bileyim kaç yıl şey bile durmuş.
konuşmalar falan
Nasıl o kadar içine atmış bilmiyorum.
Olur mu bilmiyorum. Ama lütfen abone olun, takipte kalın.
Tamam da abi gerçek açıklamamış ki yani.
Instagram adresim endertas2, oradan bana ulaşabilirsiniz mesaj atmak
Karşı taraf bir şey yapmamış yani okey de yani alamadım ben istediğimi.
Şöyle çıkartıp ekrana tak diye yapıştırsaydı bir şey mesela.
istiyorsanız. Hani dediğim gibi artık düzenli falan öyle dönüp oyun videosu atacak artık kişiliğim kalmadı.
Ayberk kanka.
Artık o Ender dediğim gibi yok. Maalesef yok. Onu bitirdiler. O kalmadı artık ama gene de elimden geleni yapacağım.
He yapmış ama ben anlamadım. Neyse boş.
Hayır yapmış. Bir şey söyleyeceğim.
Abi Kur'an'a sövmemiş, yalan demiş.
Evet ona söylememiş.
Aynen, küfür yok yani.
Aynen. Öyle bir muhabbet var.
Tamam Ayberk adam onu anlatmış işte. Gerçek ne? Gerçek ben bunu yapmadım diyor. Ama niye bunu 2016'dan bu yana 22'de
Kanka ses kaydını ben bir tık dinledim.
Ama sanırım
Yani bir ufak, bir ufak, bir ufak var kanka. Bir ufak o da yani.
şöyle bir olay var. Sürekli olarak kendini bir şekilde dile getiriyordu sanırım ama sürekli olarak linç yiyordu değil mi? Ben o tarafları bilmiyorum. Ben linç yediği zamanı biliyordum. Biliyordum sadece.
Eray, bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Mesela bu video neden 6 yıl sonra çekildi? Charm mesela bunu niye 6 yıl sonra çekti?
Hayır. Oğlum
diyor ki adam açıklıyordu ama kimse dinlemiyordu.
ha adam açıklıyordu.
Onu demiyorum, onu demiyorum kanka.
Tamam o adam belki yeni YouTuber'dır. O arkadaş kaç senedir YouTube'la uğraşıyor?
YouTube'luk yapıyor.
YouTube'luk yapıyor. Kaç senedir YouTube'la uğraşıyor?
<chuckles> Bilmiyorum.
Ama tamam da şöyle düşünün bir de. Şimdi bu adam o zamanlarda mesela bunu büyük ihtimalle belki birilerine anlatmak istediği zaman insanlar belki aynen sıcakkanlı yaklaşmıyordur.
Gelme diyorlardı, değil mi?
Anladın mı? Bu şekildedir belki.
Ya adamın hesabı çalınmış
Olabilir.
Çünkü eski videolarını biraz önce arkadaşım videosunda gördük.
zaten ki yani.
Adam 2018'de de yani bu olay 2016'da yaşandığı zaman 2019'da 2020'de de ve 8 ay önce de video çekmiş. Anlatmaya çalışmış sanırım kendini. Sürekli linç yiyordu sanırım. Ondan sonrasında bu arkadaş da belli bir kitleye hitap ettiği için video oradan patlak verdi. Sesini duyurabildi diye düşünüyorum.
Yani bu adamı linçleyenlerden en büyüğü kendine müzisyen mi?
Böyle oldu. Gibi.
Babacım bak salak salak şurada şimdi şey yapmayın, insanlar ciddiye alacak ya.
Ben onu anladım.
Harbiden şey, bu arada şunu düşün. Bak buradaki Twitch'tekileri goy goy anlar da YouTube'dakileri belanı siker haberiniz olsun bak.
Evet oğlum şimdi anlamaz adamlar ben ya.
Harbiden. Vallahi billahi. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yok.
Yo, müzisyen yapmaz ya.
Maloz Eray.
Ben mi dedim piç kurusu?
6 ay onu demiyorum.
Heh.
6 aylık aboneliği 40 liraya aldım sana.
<laughs> September'ı mı bekliyorum?
Ez.
Yes.
Amına koyayım paran yok sanki. Piçe bak. Hocam umarım sorunlar çözülür.
Böyle böyle oğlum.
Hallolur. Cyber'da şarkısını çıkarır artık. Teşekkürler. Daha da başka bir şey demek istemiyorum.